Gradyan kanalından selamlar. Bugün Karakoç'la birlikte strateji oyunlarına olan geçmişimizden, nasıl başladığımızdan, strateji oyunlarının hangi türlerini tercih ettiğimizden konuşacağız, muhabbet edeceğiz. Karakoç, senle başlayayım. Strateji oyunlarını ne zaman, nerede, nasıl tanıştın?
Şimdi bunu anlatmak için önce ufak bir background vermem gerekir.
Tabii.
Ben bilgisayarla 8 yaşımda tanıştım. Babamın aracılığıyla. Benim yani bildiğin götürdü. Bilgisayar önüne koydu. Aha bu bilgisayar dedi. Daha sonra yandan işte birkaç yaş büyük birileri bana gösterdi. Bir oyun açtılar. Bu zeytinli meytinli böyle kuşlar muşlar vardı. Onun bir oyunu vardı o zamanlar. O ilk oynadığım oyun. Fakat ondan sonra tabii ben direkt aşık oldum bilgisayara. Ve internet kafeleri bir
Mesken.
durmadan giden mesken, aynen oraları bildiğin artık hani param olmasa bile oturup insanları izleyen böyle bağımlı, hani bildiğin uyuşturucu bağımlısı insanların internet kafe versiyonu olarak takılmaya başladım. Şimdi strateji oyunlarına başlamam da bununla alakalı. Neden? Çünkü şimdi ben o yaşlardayken sınırlı bir bütçemiz vardı aile olarak. Ve hani benim günlükte internet kafeye verebileceğim para zamanında 1 lira falandı. Gittiğim internet kafede de Vefa'ydı galiba adı. Orada da işte bilgisayarlarda tip tipti tabii ki de. Hani her bilgisayarın fiyatı da aynı değildi.
Hı hı.
Bazısının saati 50 kuruştu. Bazısının saati işte 25 kuruştu. Ben de 4 saat oturabilmek için 25 kuruşluk olan bilgisayara otururdum. Orada da yani yüklü olan oyunlardan biri de Cossacks 2 idi. Yanlış hatırlamıyorsam Cossacks 2 olması lazım. O benim ilk oynadığım strateji oyunu. Tabii ki yani 10 yaşında falan, 9-10 yaşında bir çocuk için o İngilizce olan ve karmaşık mekanikleri olan bir oyunu öğrenmek normal şartlar altında imkansız olması gerekirken zamanla böyle oynaya <laughs> oynaya, oynaya oynaya belirli taktiklerle öğrendim. Bundan sonra da tabii daha klasik olan ve herkesin de hemen hemen strateji oyununu oynamış olan herkesin de aşina olduğu Age of serisi, Red Alert veya Command and Conquer bu ayarlardaki oyunlarla da devam ettim.
Hmm.
Yani başlangıç böyleydi.
İyiymiş. Ama hemen aynı yaşlarda başlamışız. Ben de bir İstanbul seyahatimizde bir akrabamızın bilgisayarına oturmuştum ve ilk defa 9 yaşında 8 yaşındayken Command and Conquer Generals bana açmıştı. İlk başta çok manasız anlamsız gelmişti. O yaşa kadar oynadığım oyunlar genelde 2D ya da 3D basit oyunlardı. Hani çok kafa zorlamayan ya da İngilizce dil bilmenin çok önemli olmadığı vurdulu kırdılı oyunlardı. Fakat Generals bir tuhaftı. Böyle bir sürü birimi gökten yönetiyordunuz ve birimleri bazı kaynaklar harcayarak upgrade edebiliyorduk. Ben orada birkaç saat o Command and Conquer Generals'ı oynadım. Bir nevi zehri tattım. Zehri artık orada almıştım. Daha sonraki yıllarda bu kuş bakışı ya da yabancıların söylediği tarzda tanrısal bakış açısıyla strateji oyunları daha ilgimi çekmeye başladı. Generals ilk olsa da gerçekten adam akıllı oynadım. İlk strateji oyunu sanırım Age of Empires 1'di. 2004'te Age of Empires 1'i çok uzun uzun oynadım. Ardından 2'yi çok uzun uzun oynadım. Ve böyle gitti yani. Peki. Strateji oyunlarını tattın, sevdin. Onları tüketmeye başladın. Yavaş yavaş kendi zevkin şekillendikçe strateji oyunlarının ne tarafına doğru kendini kayar gibi hissettin? Neleri daha çok tercih ettin? Hangi yapımlar beğenmedin, hangilerini beğendin bu yaşa kadar, bu vakte kadar?
Yani iki aşamadan oluşur. Çünkü hani belirli farklı dönemlerde farklı strateji oyunları oynadım. İlk başta en çok hani beni ilk kendine bağlayan oyun Age of Mythology. Ki 2002 çıkışlı bir oyun. Ben oyunla işte 2006 civarında tanıştım ve internet kafede arkadaşlarla LAN üzerinden multi attığımız bir oyundu. Gerek benim de tabii evime ilk bilgisayar geldiğinde single player olarak hayvan gibi oynadığım bir oyundu. Çok güzel bir oyundu. Birçok mekaniği vardı. Campaign'i yani hikayesi mükemmeldi. Ve hani içindeki o fantastik ögeler benim için oyunu sıradan bir savaş, vurdulu kırdılı bir savaş oyunu olmaktan çıkartıp o fantastik ögeler bana bir nebze sanki böyle bir kahramanmışım havası veriyordu. Dolayısıyla yani RTS tipli oyunları uzun süre boyunca, yani ilk böyle 5-6 yıllık bir süreç boyunca oynadım. Age of Mythology'den sonra da tabii ki arkadaşlar falan oyunları bırakınca oynadığımız diğer bir oyun Battle for Middle-earth 2 idi.
Tabii ki o diğer Age of'lara veya Command and Conquer'lara kıyasla çok da basit bir oyundu.
Evet.
Fakat hani aynı şekilde de öğrenmesi çok kolay bir oyundu. Ve ustalaşması da çok kolay bir oyundu. Belirli taktikleri vardı oyunda çok güçlü olan ve o yollarla en çok oynamayı sevdiğimiz mesela modu Helm's Deep'e birini atıp 3 kişi onu indirmeye çalışmaktı. Ramazan bayramı sırasında akşamları mesela şeyden önce, şeyden sonra, iftardan sonra gidip 2 saat atardık. Klasikti. 1 saat hazırlık olurdu, 1 saat savaş olurdu. Hiç kimse kaleyi indirmeyi başaramadı. Bütün bir iki yıl boyunca falan. Hiç kaleye geçen kimse yenilmedi. Belki bizim noobluğumuzdu. Belki oyunun dengesinin bozuk olmasındandı. Bilemiyorum ama öyleydi ve çok zevkliydi. Fakat hani zamanla tabii ki de RTS janrasında ilginin düşmesi ve benim de tabii ki de Grand Strateji dediğimiz oyun tipini keşfetmemle RTS'ten giderek koptum.
Hı hı.
Grand Strateji'de zaten herkesin bildiği gibi Paradox'un yani para kazandığı şey. Yani herkes söğüşlediği şey. Europa Universalis 3 ile başlayan, daha sonra 4, Crusader Kings 2 ve Hearts of Iron 3 ile devam eden bir lise hayatım boyunca Grand Strateji oynadım. Ha, yanında tabii ki de Total War'lar var.
Hı hı.
Ama hani o yanda oynadığım bir şeydi hep benim, böyle çıkardı oynardım. Ama hani böyle özellikle üzerine odaklanıp oynadığım bir seri olmadı. Yani işte kısaca ikiye bölebiliriz. İlk başta RTS iken daha sonra zamanla daha grand strateji tarzı, daha da tepeden baktığımız, hani artık bir sadece birimleri değil, bütün bir ülkeyi, bütün dünya haritasında ülkeleri yönettiğimiz bir moda doğru giden bir şeye doğru dönüştü benim strateji oyunlarıyla olan ilgim.
Hı hı. Benim de bir noktadan sonra Grand Strateji'ye yöneldim. 2007'de <clears throat> artık bana tat vermediğini düşündüm. Zaten serinin diğer oyunları gibi Age of Empires 1, 2 ve Age of Mythology gibi iyi olmadığını düşündüğüm 3. oyundan sonra yönümü Rome Total War'a dönmüştüm. 2004 yapımı olan.
Hı hı.
Oyuna aşık olmuştum. Oyun diğer strateji oyunlarının aksine iki koldan aslında oynuyordun. Bir harita üzerinde Grand Strateji kısmında turn-based olarak, sıra tabanlı olarak. Bir de savaşlar, çatışmalar, o engaged kısımlar bayağı 3D bir dünyada RTS olarak, gerçek zamanlı olarak çatışma yaşanıyordu. Ben buna aşık olmuştum. Yani özellikle Roma'daki o hanedanlardan birini seçip sağa sola, kuzeye, güneye, doğuya terör estirmek çok hoşuma gidiyordu.
Yıllarca da oynadım. Medieval 2'yi de çok severek oynadım. Ama Medieval 2'de yani haritanın aynı olması, haritanın hala aynı zoom in zoom out değerinde olması mesela ilk hayal kırıklıklarımdan biriydi. Çünkü ben artık şey bekliyordum. Ha, işte antik çağdayız. İşte İskender'den hemen sonrasındayız. Tamam, bu zamanlarda insan çok yaşamıyordu. Bu kadar az şehir, bölge bir nebze kabul edebilir diyordum küçük yaştaki halimle ama Medieval 2'de koca İspanya'da 4 tane 5 tane şehir olunca, kale olunca artık böyle yani yeter tribine girmiştim. Medieval 2'de çok uzun oynadım. Fakat daha sonra senin gibi ben de Paradox oyunlarıyla tanıştım. Az önce bir ibare kullanmıştım. Total War oyunları iki koldan sana eğlence sunuyordu. Paradox ise bu kollardan birini kesmeni karşılığında sana daha iyi, çok daha ayrıntılı uzun bir kol vaat ediyordu. Neticede Paradox oyunlarında çatışma mekaniği yok gibi bir şey. Yani var ama yani Total War'ların derinliğine kıyas bile kabul edilemez. Fakat öte yandan gerçek zamanlı olarak çok ayrıntılı bir diplomasi, çok ayrıntılı bir devlet yönetimi ve oyuncu sürekli başında tutacak meseleler, problemleri ortaya atıyordu, isyanlar vesaire çıkartıyordu ve her zaman bir challenge, her zaman bir yapılacak bir şeyler bulabiliyordun oyunda. Özellikle Europa Universalis 4'te. Fakat burada mesela ufak bir eleştiri yapayım. Daha 2004 model olan Rome Total War'da bile çift taraflı anlaşma yapma vardı. Hani sen A ülkesisin, ben B ülkesiyim. Geldim seni yendim. A ülkesi diyor ki <clears throat> tamam abi bak yenildik, tazminat vereceğiz. Haraç da vereceğiz yıllık. Ama madem kaybettik bari sen de harita bilgini ver deyip karşılıklı iki tarafta bir şeyler verebiliyordu. Bu hala Paradox oyunlarında yok. Hala da Europa Universalis 4'te en çok aradığım özellikti. İki tarafta anlaşma yapabildik. Kaybediyoruz masada ama kısmen de olsa bir şey kazanalım yani ucunda. Bir şeyleri dengeleme açısından. O hala Total War'ı takdir ettiğim yönlerinden bir tanesi. Velhasıl kelam evet. Grand Strategy oynadıktan sonra Paradox'a devam ettim ve ardından tekrar bende devrim yaratan bir oyun oldu. Company of Heroes serisi ya gerçekten aradığım kanı bana vermişti 2010 yılındayken. Bir taraftan evet Paradox oyunları tanışıyordum, onları oynuyordum ama Company of Heroes serisi Age of Empires'in yapamadığı, Age of Empires'te olmayan belki Orta Çağ ya da yakın aydınlanma dönemine geçmesinden kaynaklanan sebeplerden dolayı başaramadığı bir mikro management, mikro yönetim sergiliyordu.
Tanklar, duruş pozisyonları, siper alma mekanikleri, piyadelerin yere yatması, topçuların tahribatı, çevrenin fiziksel olarak yıkılabilmesi, askerlerin siper ala ala yürümesi. Bu kanaldaki Company of Heroes 2 incelemesinde de neden Company of Heroes'un beni bu kadar fethettiğinden, mestettiğinden zaten uzun uzadıya bahsetmiştim. Dolayısıyla benim strateji oyunlarına yakın dönemdeki tercihim daha kısır bir eksende Grand strateji olarak Paradox oyunları ve daha mikro düzeyde ise Company of Heroes 2 ile oldu. Üzerine de bir şey katmadım. Hatta aksine son yıllarda giderek bu türden de uzaklaştığımı söyleyebilirim. Senin durum nasıl? Sen sanki farklı tatlar, kanlar da arayışındaydın ve Frostpunk gibi başka yapımlarda benden daha çok şans verdin diye hatırlıyorum.
Tabii, tabii. Şimdi ya beni birçok diğer oyuncudan ayıran faktörlerden biri benim birazcık maymun iştahlı olmam.
<laughs>
Hani EU4 olsun, CK2 olsun, bunları beni tutması birazcık aslına bakarsan exceptional. Hani bunlar aslında birazcık normun dışında olan şeyler. Tabii bunların multi oynanması ve CK2'nin de kendi içinde çok dinamik olması faktörler. Fakat hani onun dışında tabii ki de böyle ufak indie oyunlar olan Frostpunk mesela, bir aslında ona tam bir strateji oyunu denir mi denmez mi tartışılabilir. Büyük bir tartışma, hatta değil derim. Biraz daha survival ve simulator oyunu. Fakat onun dışında mesela tabii ki de seninle daha önceki konuşmamızda da bahsettiğimiz gibi Paradox'un giderek karanlıklaşan, kötüleşen politikasından sonra Grand Strateji oyunlarından da koptuğumuz üçüncü bir aşamaya girmiş durumdayım ben de zaten son 3-4 aydır falan.
Evet.
Tabii bunda Age of'ların remaster edilmesinin de bir payı var. Hani özellikle Age of 3'ü bilgisayarın bozulana kadar bayağı sık sık her akşam oynadık arkadaşlarla. Ve yeni bir tat getirdi. RTS janrasını uzun zamandır bu kadar ayrıntılı bir şekilde oynamamıştım. Ve zaten remaster'la beraber de gelmiş olan, artık birleştirilmiş olan bu Uzak Doğu ülkeleri olsun, Hindistan olsun. Onların mekaniklerini de bilmiyordum.
Hı hı.
Yani dolayısıyla aslında benim için yepyeni bir tat oldu. Onların mekaniklerini öğrenmek. Özellikle kendi bir anime izleyen bir weeb olarak Japon mekaniklerini öğrenmek. Samuray falan. Wow! Öyle şeyleri öğrenmek Şey oldu. Güzel oldu. Onun dışında Total War'lara yeni bir şans verdim. Three Kingdoms'ın çıkışıyla.
Hı hı.
Güzel oyun. Ciddi anlamda çok güzel oyun.
O bir türlü indirime girmedi ya.
Ama birazcık evet. Ya çünkü abi çok güzel oyun. Hani ve çok sattı. Ve çok tuttu. Yani mekanikleri inanılmaz iyi.
Evet.
Ve Türkçe de var. Hani dolayısıyla sadece İngilizce bilmeyi gerektiren bir şey de değil ki zaten aslında yeni çıkan oyunları artık Sega getiriyor Türkçeyi.
Hı hı.
En azından altyazı olarak. Ve hani Three Kingdoms mükemmel, ilginç bir periyodu ele alıyor. Çin'in en ilginç periyotlarından biri Üç Krallık dönemi. Kaos tamamen. Herkes birbirine düşman. Hani dost olarak başladığınız adamlarla bile düşmansınız aslında bakarsanız. Sadece daha büyük bir düşman olduğu için birbirinize dostsunuz. Karakterler var. Karakterlerin kişilikleri var. Mesela hani Liu Bei'yi aldığınızda Cao Cao sizden nefret ediyor. Dong Zhuo mesela her zaman gidip geri zekalı gibi Lu Bu tarafından öldürülecek. Ki Lu Bu şey olur. Evlatlık oğlu olur. Neden? Çünkü Lu Bu'nun sevgilisine niye göz koyuyorsun sen? Yani adam Çin'in en güçlü adamı olarak biliniyor. Onun dışında Cao Cao'yu aldığınızda, yani Cao Cao, Cao Cao nasıl okunuyor bilmiyorum Çince'de tam olarak. Onu aldığınızda ki oyundaki oynaması en kolay karakter. Liu Bei durmadan hep böyle bir sorun çıkartıp sırtınızdan böyle ufak ufak dürtecek sizi. Durmadan kaçarak güçlü karakterleri.
Hmm. Yani
Onun dışında kendinizi challenge etmek isterseniz tarihte sadece böyle bir iki cümleyle bahsedilmiş banditleri bile alıp oynayabiliyorsunuz ki bu her faction'ın kendine özel mekanikleri var.
ilginç.
İnanılmaz güzel bir oyun. Mesela yağma mekanikleri var. Bazısının fethettiğinde işte belli binaları yaparak onlarla compliance, yani bölgenin ona olan sadakatini artırma mekanikleri var. Bazı karakterler var. Herkes seviyor adamı. Adamın özelliği bu. Herkes adamın o güvenli buluyor. Yani onunla yaptığı anlaşmaların bozulmayacağına inanıyor. Vesaire vesaire. Herkesin özel mekanikleri var.
Evet, belki bir ara Three Kingdoms'ı denerim.
Evet, denemeni tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir oyun. Yani böyle bir süreç. Fakat hani işin sonunda evet.
Taze bir kan yok ya.
Evet, yani RTS janrasından özellikle de spesifik konuşacaksak Warcraft 3'ün içinden MOBA janrası çıktı.
Maalesef. Maalesef.
Yani orijinal Dota çok zevkli bir oyundu aslında da evet, daha sonra tabii LoL'ler olsun, Dota 2'ler olsun birazcık bokunu çıkardılar.
Ben şöyle söyleyeyim. Potansiyel strateji oyuncu havuzunun belki 5'te 4'ü o tarafa doğru gitti yani ve bir daha da geri gelmiyor. Yani Dota 1 oynayan arkadaş çevrem bir daha strateji oyunlarına bulaşmıyordu ve ben çevremde de LoL oynayan, Dota 2 oynayan hiçbir arkadaşıma strateji oyunlarına başlatamadım, yönlendiremedim. Denedikleri zaman çok kısa sürüyordu ve haz almıyorlardı, keyif almıyorlardı.
Evet.
Bir kara delik gibi MOBA türü strateji oyuncularının çoğunu içine çekti ve emdi ve götürdü.
Evet. Evet, maalesef. Yani hani mesela diğer bir sevdiğim ki senin Company of Heroes'una aslında esinlenme kaynağı olan Dawn of War RTS oyunu.
Evet.
Güzel oyundu. İkincisi çıktı. Tamamen farklı bir oyundu. Ama o da güzeldi. Hani yine bir RTS oyunu olarak 3, 1 ile 2'nin karmasıydı ama maalesef ki maalesef MOBA'dan etkilenmişti. Ve tutmadı oyun. Hani RTS janrası son kabaca hani LoL'ün çıkışından beri, hatta direkt LoL'ün çıkışına atabilirim bunu. Neredeyse 10 yıl oluyor. Yarı ölü bir şekilde devam ediyor. Tamamen ölmüyor.
Öyle yani.
Tamamen ölmüyor. Çünkü sevenleri hala oyunları hayatta tutmayı başarıyor ama hayatta da değil. Hani bu Age of'ların birazcık taze kan getirip serilere yeniden bir RTS canlanması görebilir miyiz? Belki bir Red Alert'leri de remaster ederler. Belki hatta rework ederler. Command and Conquer'lar. Öyle bir umudum var ama yüksek bir umut değil. Sanki RTS kısmı artık hani yeni bir kan getirecek, yeni bir oyun çıkaracak bir seri değil gibi duruyor. Gradsa. Hı,
2020'de Command and Conquer 1'in remastered'ına şahit olduk. Yine Age of Empires 1'in, 2'nin, 3'ün definitifleri geldi.
evet.
Bir gerçi bir önceki yılın sonunda gelmişti ama hani 2027, 2020 sayabiliriz. Age of Empires 4'ten çok uzun zamandır bir bilgi yok.
Hı hı.
Zamanla Microsoft bu RTS türünü aslında göğüsleyen Blizzard ve Microsoft'tu. Ve bir de Assemble, yani şey Assemble demişim, Creative Assembly yani. Bu üç firmaydı yani göğüsleyen.
Hı hı.
Hadi Paradox'u da içine kat. Dörtlüydü. Bu dörtlüden biri Microsoft Assemble'ı gitti Age of Empires 3'ten sonra bir Halo Wars yaptırdı konsola ve ardından kapattı. Creative Assembly Total War oyunları ne yalan söyleyeyim aslında birbirinin çok az risk alan, hep birbirine benzeyen seri üretim oyunlar aslında. Yani animasyonlar bile Three Kingdoms'a kadar çok farklılık göstermiyordu. Yani Shogun 2'de bile.
Evet.
Paradox desek zaten geçen bir önceki videoda da yeterince konuştuk. Nasıl karanlık bir film olma yoluna doğru gittiğini. Ne kalıyor elde? Blizzard. O da Warcraft 3'ün geçen seneki Reforged faciasıyla ne kadar artık RTS türüyle, strateji türüyle alakası olduğunu gösterdi. Dolayısıyla yok abi, yani elde artık o ortam yok. O firmalar da yok. O firmalar da eski firmalar değil. Ortaya yeni bir şey de gelmiyor. Taze kan da gelmiyor. Ben strateji oyunlarının geleceğinin çok parlak olduğunu düşünmüyorum.
Yani bu yani Total War'lar devam edecek işte. Warhammer mesela aslında çok gözden kaçan ama çok yeni mekaniklerin geldiği bir oyun şeyi. Fakat evet yani Grand strateji oyunları Paradox'un bu karanlık yola gidişiyle artık eskisi gibi olmayacaklar. Zaten RTS janrasında hani o Microsoft'un dediğin gibi definitifleriyle belki yeniden canlanır diye umduğum Age of'lar var. Fakat hani çok bir umudum yok. İşte maalesef sadece bu, hani bu videonun tam konusu değil ama sadece bunda da görülmüyor. Belki ileride bir video yapılabilir. CRPG'ler de keza maalesef bu RTS, onlar hepsi aynı dönemden de tabii ki de. Erken 2000'lerin şey olan CRPG'ler, RTS oyunları.
Hı hı.
Bunlar artık çıkış yoluna doğru gittiler maalesef. Hani Baldur's Gate 3 çıkmış olan şey yani klasik Baldur's Gate'den o kadar uzak, resmen tamamen yeni bir oyun mekaniklerine dönüşmüş durumda maalesef.
Hmm. Ben Baldur's Gate 3'ü denemedim ama Pillars of Eternity gibi olduğunu varsayıyordum.
Divinity Original Sin gibi.
Daha modern yorumu yani.
Daha modern. Daha modern. Hani
Obsidian gibi değiller.
yani maalesef Pillars of Eternity de çok güzel bir başlangıçtı ama Deadfire maalesef yine hayal kırıklığı oldu.
Anladım. Peki konuyu burada çok dağıtmayayım daha fazla.
Evet. Evet.
Bu videoda genel olarak strateji oyunlarına nasıl başladığımız, neleri tercih ettiğimiz, kısmen bugünlerde neler oynadığımızı, hatta video içinde video olarak biraz Three Kingdoms'u konuştuk bir 5 dakika.
<chuckles> Yani evet, indirime girince alınması gereken bir oyun.
<laughs> Ve onu ben de istiyorum yani. Yani ciddi indirime girse alacağım. Bir de strateji oyunlarının potansiyel bir geleceği olup olmayacağına dair bir öngörüde bulunmaya çalıştık. Dileriz keyifli bir sohbet olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.